Saygıdeğer beyefendiler, değerli hanımefendiler, değerli genç arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlarken o gece, o karanlık gece yazmış olduğum Şimdi isimli şiirimi sizlerle paylaşıyorum. Sağımız, solumuz bizim halkımız. Birlik, beraberlik zamanı şimdi. Demokrasi ile, demokrasi ile artar coşkumuz. Tanıyalım, tanıyalım dostu düşmanı şimdi. Asker kurşun sıkmaz kendi nesline. Halkın iradesi başım üstüne. Ders verelim, ders verelim Pensilvanya puştuna. Yürüsün, yürüsün özgürlük kervanı şimdi. Halkla gider, halkla gider ancak halkla gelenler. Ezilir halkına karşı gelenler. Asılsın FETÖ'den emir alanlar, vatan savunmanın, vatan savunmanın zamanı şimdi. Askerin, askerin, polisin yanındayız biz. Demokrasi ile hür irademiz. Fakat, fakat hainlere de taviz vermeyiz. Uyanık yatmanın, uyanık yatmanın zamanı şimdi. 15 Temmuz, 15 Temmuz yazılacak tarihe, sorulacak, kalmayacak ahire. Halkım, halkım, size teşekkürler bin kere. El ele vermenin, el ele vermenin zamanı şimdi. Ben Aşık Rüştü'yüm, halktan yanayım. Halkım için sızlayan yarayım. Bırakın da, bırakın da ben fikrimi söyleyeyim. Düşmana, düşmana çatmanın zamanı şimdi. Düşmana çatmanın zamanı şimdi. Saygılar sunuyorum. Hepinize teşekkürler ediyorum. Allah, Allah inşallah bu hainlere taviz vermeyecek. Ben umuyorum ki o gece sokaklarda vatan hainlerine karşı duran, şehit olan sivil halkımıza da devletimiz sahip çıkacaktır. O rütbesiz askerler bizim yavrularımızdı. Ama o başlarındaki komutanlar demek ki Pensilvanya puştuymuş. O askerlerimizin hiçbir günahı yok. Onlar eğer haklı olduklarını bilselerdi silahlarını yere bırakmazlardı. Türk askeri hiçbir zaman haklı olduğu yerde silahını bırakmaz. Onlar da anladılar bir oyuna geldiklerini. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.